Evet arkadaşlar, Toybox'un ne Toybox mu ne bunun e, bunları videonun sonunda açmıştık. Paketini de en sonunda açmıştık. Bu bitti. Şimdi diğerine geçtik. Açıyorum hemen sizin için. Hiç hissediyorum bir şey geldi mi ama. Aa, bundan da bir şey çıktı. Ne bu? Bu ne? Papatya. Kuş ha, papatya. Bu bir şey balina mı ne? Bu penguen mi? Belli değil. Ee, şey ben ben penguen diye ediyorum. Yine, e, şey flamingoya penguen çıktı. Bakalım daha sonra ne çıkıyor. Evet. Bakın iki tane sakız çıktı şu an içinden. Bakın bu bunun bunun içinden çıktı. Bakın. Bakın bütün her şeyde var bunlardan. Şey bunlar ayın çünkü ben bir kere bu sakızın tadına bakmıştım. Muhteşem. Çok beğenmiştim. Siz beğenir misiniz? Hiç bilmiyorum. Yukarıda takip etme videosu var. Yanında da beğenme videosu var. Evet arkadaşlar. Kapatmak zorundayım. Zaten yukarıda saniyeler çıkıyor yukarıda. Şu anda üç dakika var. Hadi görüşürüz. Hepinize bay bay.